Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde Şampiyonlar Ligi maçı Ajax karşılaşması var. Gerçekten de hayati bir karşılaşma. Hangi açıdan söylüyorum? Kazanıldığı takdirde Galatasaray'ın yolunun aydınlanacağı, önünün açılacağı bir karşılaşma olması açısından önemli ve kırılma maçlarından biri diyebiliriz. Tabii ki kaybederse, berabere kalırsa sıkıntı yok ama kazanmak çok şey kazanmak anlamına geliyor diyebiliriz. Hemen isterseniz şöyle birkaç tane başlıktan bahsedelim. Sonrasında o başlıkların altlarını doldurarak Okan Buruk'un konuşmalarından çıkan sonuçları da sizlerle paylaşacağız. Galatasaray'a piyango gibi bir haber var. O haberin ne olduğunu söyleyeceğiz. Drogba ve İbrahimovic korkusu. Bu korkunun sebebini de sizlerle paylaşacağım. Bu haber Galatasaray camiasının canını sıktı diyeceğimiz bir başlığımız var. Galatasaray 11'i belli oldu diyebiliriz. Muhtemel 11 tabii ama netice itibariyle bizim aldığımız istihbarat doğrultusunda size bir 11 anlatacağız. Leroy Sané'den Bild'e çarpıcı sözler geldi. Özellikle Galatasaray ve Süper Lig'le ilgili söylediği sözler Almanya'da gündem oldu. Onu da söyleyelim ve Okan Hoca Ajax'ın zayıf karnını açıkladı. Şimdi bu başlıkların altlarını doldurmaya çalışacağız sizlere. Şöyle başlayalım. Tabii ki Ajax maçı gerçekten de önemli bir karşılaşma. Ajax'ın eski gücünde olmadığı gerçeğini vurgulamak lazım. Ama bu maçı da bir çıkış maçı olarak gördüklerini söylememiz gerekiyor. Mesela orta saha oyuncusu Yuri Reger diyor ki Galatasaray'ın korkulacak oyuncusu yok. Güçlü bir takım ama birçok oyuncuya da dikkat etmek lazım cümlesini kullanıyor o basın toplantısında. Sonrasında teknik direktörleri bir basın toplantısı tabii yaptı maç önü John Heitinga. Onun da söylediği sözler şu doğrultuda: Şampiyonlar Ligi'nde puan alacaksak Galatasaray maçı en önemli karşılaşma. Yani gözümüze Galatasaray'ı kestirdik. Şu ana kadar 0 puandayız ama bu durum değişecek demek istiyor. Dolberg ve Berghuis yok. Taylor cezalı. Dolayısıyla önemli 3 oyuncusundan mahrum olacak, öyle söyleyebiliriz.
Bunun dışında tabii ki burada en önemli nokta şu, onu vurgulayalım hemen. Çünkü dikkat çekici bir konu. Diyor ki Osimhen, Drogba ve Zlatan İbrahimovic gibi ona dikkat etmeliyiz diyor. Ve 0 puandan da kurtulmak istiyoruz diyor. Açıkçası söylemek istediği biz Zlatan İbrahimovic ve Drogba'ya karşı oynayacağız. Çünkü Osimhen öyle bir oyuncu diyor ki tabii Osimhen'in performansına bakıldığında bu cümleye de hayır, hatalı, yanlış demek doğru olmaz. Osimhen en büyük tehdit bu maçta da öyle söyleyebiliriz. Şimdi şöyle söyleyelim, birkaç haberimiz daha var. Mesela İlkay Gündoğan'ın milli ara sonrası dönüyor olması Galatasaray için bir nefes alma imkanı olacak. Yener İnce bu konuda bir açıklama yaptı. Leroy Sane de Bild'e konuştu. Şöyle biraz konuyu değiştirelim ve yeni bir sayfa açmak istedim. Galatasaray hedefleri çok iddialı. Bu yüzden Galatasaray, geleceğimi Galatasaray'da gördüm diyor. Milli takıma dönmek istiyorum diyor. Bunu çok arzuluyor gerçekten, her fırsatta söylüyor. Ve ligle ilgili söylediği çarpıcı bir söz var. Diyor ki sert, hızlı bir ligdeyiz. Ayrıca da öyle söylendiği gibi kalitesi düşük bir lig değil, burası güçlü bir lig cümlesini de kullanıyor. Tabii bu noktada en azından Nagelsmann'a da bir gönderme yapmış oluyor. Yani orada söylediği çok güçlü bir lige gitmedi cümlesinin yanıtını da vermiş oluyor. Onu da söyleyelim. Hemen şöyle bir cümle kuralım ya da şöyle bir haberin detaylarına bakalım. Dedik ki Galatasaray'a piyango gibi bir haber demiştik. Carlos Cuesta'dan geldi. Vasco da Gama onun haklarını satın almak istiyor. Şimdi sözleşmesi şöyleydi. 750 bin euro devre arasına kadar kira. Devre arasından sonra, yani kıştan sonra kullanırlarsa 2.250, tamamını almak isterlerse 5.750. Yani bu şartlar altında 8.750 gibi bir bütçenin Galatasaray'ın kasasına geleceğini söyleyebiliriz. Bu noktada Galatasaray karlı bir duruma geçmiş olacak diyebileceğimiz bir noktadayız. Galatasaray'da tabii üzüntü demiştik. Galatasaray'da bir üzüntü var. Bu üzüntünün canını sıkan camianın konu Yunus Akgün'ün durumu. Şimdi Yunus Akgün'le ilgili durum kasık fıtığı var. Bu kasık fıtığıyla sezon sonuna kadar, yanılmıyorsam Kaan Ayhan da oynamıştı. Sezon sonuna kadar oynayabilirsiniz. Ama bu da gerçekten performansta düşüşler oluşturuyor. Ameliyat olursa ne olur? 4 ila 6 hafta sahalardan uzak kalacak ki bu maçta da olmayacak. Onu da özellikle söyleyelim.
Frank de Boer ne dedi? Galatasaray ve Ajax'ta oynamıştı. Galatasaray'ın iyi bir organizasyonu var, taraftar gücü var. Galatasaray iyi gününde her takımı zorlar ve yenebilir dedi. Bu bilgiyi sizlerle paylaşalım istedik. Şimdi Okan Buruk neler söyledi? Ajax liginde 4. sırada 20 puanı var. Feyenoord'un 28 puanı var. Belki geride ama yani sonsuz bir geride olma durumu yok. Yani zaman içerisinde farklı bir boyuta da gelebilir. Hemen Okan Buruk'un sözlerine bir dikkat çekelim ya da dikkat edelim. Rakibimizin yeri bizi ilgilendirmiyor. İlk yarılarda çabuk gol yiyorlar diyor. Aslında şifreleri açıklıyor. Ve bu noktada söylediği cümle de biz de oyuna çok güçlü başlıyoruz, iyi başlıyoruz diyor. Bu nokta onların zayıf karnı, yani dikkat etmemiz gereken nokta bu. Yani Galatasaray buradan çıkan şifremiz şu: oyuna çok hızlı, güçlü başlayacak. Erken bir golle rakibi demoralize edecek. Zaten Okan Hoca'nın da söylediği bir kırılma anı yaşıyorlar dedi. O kırılma anını onlara yaşatmamız lazım diyor. Topla oynamayı seven bir takım, daha çok top ayaklarında kalsın istiyorlar. Fakat çok fazla top kaybı yapıyorlar. Bunu da söylememiz lazım. Baskıdan onları çıkartmamamız lazım diyor. Yani baskı yaptığımızda çıkmamaları gerekiyor. Bu takdirde tehlikeli bir takım hüviyetine bürünüyorlar cümlesini kullanıyor. Tabii ki her takımın kendine göre avantajları ve dezavantajları var. İsterseniz gelin o Ajax'ın bu son 3 maça göre performansından da biraz bahsedelim. Bir gol attı, 5 gol attı Galatasaray. Maç başına tabii düşen gol 0.3 bu noktada Ajax'ın, Galatasaray'ın 1.7. Yenilen gol 11 gol yedi Ajax, Galatasaray 6 gol yedi. Asisti yok. 2 tane asisti var Galatasaray'ın ama topla oynamada %47.3'ü var yine de Ajax'ın ama Galatasaray'ın 44.3'ü var. Bunu da söylememiz gerekiyor. Onu da vurgulayalım. Şimdi nasıl bir 11 bekleyeceğiz? Ondan bahsetmeden önce biliyorsunuz Mertens gelmişti Türkiye'ye. Mertens geldi, maçı izledi. 10 numaralı forma hediye edildi başkan tarafından kendisine. Ciro'yla bir coşku yaşandı. Ama Mertens'in görevi orada bitmedi. Mertens Barış Alper'in yaşadığı sıkıntıyı ortadan kaldırmak için ona bir hocalık, psikolojik danışmanlık da yaptı. Onu da söyleyelim. Moral verdi. Bunun sonuçlarının nasıl geliştiğini bu maçta gözlemleyeceğiz. Çünkü Barış Alper gerçekten önemli bir oyuncu. Onun performansının olumlu olması Galatasaray adına da performansın olumlu olması anlamına geliyor.
Nasıl bir 11 bekliyoruz? Oraya dönelim isterseniz hemen. Şimdi Singo'nun oynamasını bekliyoruz. Belki bir orada Şalay, yani Singo'yu tam yeterli görmezse hoca bir Şalay ihtimaline bakabilir ama biz önceliği Singo'da görüyoruz. Wilfried Singo'da. Yanında Sanchez Abdülkerim ikilisi, Jakobs sol kenarda oynayacak. Torreira Lemina ikilisini hemen önlerinde göreceğiz. Barış Alper ve Leroy Sané'yi kanatlarda, Gabriel Sara'yı forvet arkasında, Osimhen'i de santrofor bölgesinde izleyeceğiz. Rakibin de eksikleri var. Bir kadro yapılanmasını sizlerle paylaşabiliriz ama önemli oyuncuları yine de var. İşte Weghorst da orada, onu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla şimdi söyleyeceğimiz en önemli konu bu noktada Galatasaray'ın kendi performansını sahaya yansıtarak bu maçtan galibiyetle çıkıp Şampiyonlar Ligi'nde Okan Buruk'un söylediği ilk 8 hedefi ya da en kötü ihtimalle 16 avantajı elde etme, yani eşleşmede avantaj elde etme şansını kullanmasını bekleyeceğiz. Evet, genel olarak size Galatasaray'ın bilgisini vermeye çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.